Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimiz üzerinde olsun inşallah. Un tarhanası yapacağım. Sayın takipçim Muazzez abla, onun hatırına, gerçekten onun hatırı çok benim yanımda. Çok değerli bir insan. Bunun üzerine sipariş verdi. Tarhana yapmamı istedi. Ve ben onun hatırına tarhana yapmaya kalkıştım. Ona buradan sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Onu buradan öpüyorum. Allah ondan razı olsun ve hepinizden Allah razı olsun. Burada iki buçuk kilo soğanım var. Mor soğanım. Biliyorsunuz biz Hatay'da mor soğan kullanıyoruz. Diğer soğan, beyaz soğanlar sulanıyor. Burada da iki kilo kapya biberim var. bir kilo köy biberim var. Bunlar acı değil. Burada da şöyle göstereyim. Burada da dört kilo taze yoğurt yaptım. Mayaladım köyde. Onu da getirdim. Onu süzdürdüm. Süzme yoğurt yaptım. Onu da kullanacağım. Tabii ki diğer malzemelerimi sizlerle aşama aşama paylaşacağım inşallah. Allah izin verirse inşallah. Rabbim inşallah tarhanamızı güzel yapmayı nasip etsin ve en lezzetli şekilde olmasını nasip etsin. Şimdi onları ne yapacağım? Bu soğanları, biberleri önce güzelce doğrayacağım. Sonra sizlere geri döneceğim inşallah. Şimdi sayın takipçilerim, tarhanamız için aşama aşama sizlerle paylaşıyorum. Sebzeleri doğrayacağım. Bu şekilde. Soğanlarımızı bu şekilde doğrayacağım. Biberlerimizi de. Biberlerimi de bu şekilde doğrayacağım. Hepsini bu şekilde doğrayacağım. Sonra geri döneceğim inşallah. Sayın takipçilerim, şu an sebzelerimizi doğradık. Burada soğanımız iki buçuk kilo soğan, bir kilo domates, iki kilo biber, bir kilo yeşil, bir kilo kırmızı biber. Burada da nanem var. Burada da tuz. Burada da dört kilo süt almıştım. Bunu uyuttum. Yoğurt yaptım. Ondan sonra süzdürdüm. Şu an iki kilo kaldı. Süzdürdükten sonra bu şekilde. Bunu da kullanacağım inşallah. Şimdi tenceremizi alıyoruz. İnşallah bu tenceremiz sığar. Tüm bu malzemelerimizi bu tencereye boşaltıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessirna. Bittemem bil hayır. Allah'ım bizi mahcup etme, utandırma Allah'ım. Şimdi sayın takipçilerim, bunları iyice karıştıracağım. Harmanlayacağım. Bu şekilde. Şimdi yoğurdumu ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Yoğurdumuzu da ekledik. Baharatlarımızı da ekliyorum. Şimdi elimle yoğurmaya devam edeceğim.
Tenceremiz biraz dar. Yarın başka bir kaba alacağım inşallah. Şimdi iyice harmanladım. Şimdi sayın takipçilerim bunu, bunu kapatıyorum. Üstünü böyle örtüyorum. Yarın görüşürüz inşallah. Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Tarhanamızı dün burada yaptık böyle. Koyduk, uyuttuk. Şimdi açıyorum bunu. Hep beraber açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi bu tencerem sığmayacak. Başka bir kaba aktaracağım. Buraya aktarıyorum. Şimdi bunu buraya aktardık. Sayın takipçilerim burada mayam var. Bunu ekliyorum mayamı. Bir de burada Adana salçasından şöyle bir üç kaşık Adana salçasından koydum içine. Dün bir kilo domates koymuştum. Bugün bir kilo daha koyuyorum. Bana az geldi. Tuz da daha ekleyebilirim. Bakacağım tuzuna ona göre ayarlayacağım. Dün üç yemek kaşığı tuz koymuştum. Bugün iki kaşık daha ekledim. Belki daha da ekleyebilirim. Şu an beş kaşık tuz koymuş oldum. Şimdi bunları iyice karıştırdım. Şimdi ununu ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım kaç kilo un alacak. Sayın takipçilerim bu unun buğday unu, kepekli buğday unu köyden getirmiştim. Tam beş kilo un koydum. Muazzez ablanın buradan ellerinden öpüyorum. Saygılarımı sunuyorum kendisine. Sayın takipçilerim bu kadar şimdi yeter. Daha sonra belki tuzunu da arttırabilirim. Şimdi tarhanamızın üstünü örteceğim. Mayalanması için iyice örteceğim üstünü. Aşama aşama sizlerle paylaşacağım inşallah. Üstünü de kapatıyorum böyle. En azından dört beş gün bekleyecek. Şöyle güzelce mayalanması için aşama aşama sizlerle paylaşacağım inşallah. Sayın takipçilerim bugün tarhanamızın dördüncü günü. Tarhanamıza bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tarhanamız bu şekilde. Çok güzel mayalanmış. Böyle. Şöyle tarhanamızı bir kere toplayalım. Mis gibi kokuyor. Tarhanamızın bugün dediğim gibi dördüncü günü. Tarhanamızı böyle topladık. Biraz karıştırdım. Topladım böyle. Şimdi tekrar kapatacağım üstünü. Tarhanamızın üstünü tekrar örttüm. Aşama aşama sizlerle paylaşacağım inşallah. Görüşürüz. Sayın takipçiler şimdi tarhanamı sereceğim. Yarın hava güzel. Şimdi bugün geceden sereceğim. Yarına kadar, sabaha kadar havalansın. Yarın kuruması için şimdiden sereceğim. Şöyle alıp bu şekilde hepsini bezin üzerine, şöyle temiz bir bezim var. Onu sürekli tarhanaya kullanıyorum. Böyle şeylere. Şimdi tarhanamızı serdim. Şimdi gece saat iki buçuk üçe geliyor. Niye bu saatte serdim? Sabaha kadar havalansın. Yarın akşama doğru inşallah kurusun diye. Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı hepimizin üzerinde olsun inşallah. Tarhanamızı akşam serdik. Bugün ikinci gün tarhanamız kurudu. Tarhanamızı üfeleyeceğiz şimdi. Son aşamaya geleceğiz. Böyle sizlerle paylaşıyorum. Şimdi sayın takipçilerim tarhanamızı üfeleyeceğiz. Tarhanamız kurudu. Üfelenecek hale geldi. Şimdi bu şekilde un haline getireceğiz.
Efelediğimiz tarhanamızı böyle eleğimiz var. Eleğe aldım. Bu şekilde eliyorum. Şimdi sayın takipçilerim, tarhanamız bu şekilde yaptık, eledik böyle. Bir de diğerini göstereyim. Tarhanamız bu şekilde. Bunu kurutacağız artık. Onu da sizlerle paylaşacağım inşallah. Bezin üzerine sereceğim. Tarhanamızdan kalan bu. Bunu da eledikten sonra bu kaldı. Bunu da böyle sereceğim. Bu şekilde kurutacağım. Tekrar robotla çekeceğim. Bunu da güzelce kurutacağız. Şöyle tepsiye serdim. Bu elediğimiz tarhanamız kalın tarafı. Bunu kuruttum böyle tepside. Gölgede tabii ki. Şöyle makinede çekiyorum. Böyle çekiyorum bunu. Hepsini çekeceğim böyle. Tarhanamızın üstüne koyacağım. Şimdi sayın takipçilerim, tarhanalarımız hazır. Un tarhanamız. Siparişim vardı. Siparişimi yaptım. Sahibine ulaştıracağım inşallah. Allah izin verirse en güzel ve en kaliteli şekilde ve en lezzetli şekilde yaptım. Hazır. Biraz fazla yaptım. İsteyen bana ulaşsın. Açıklama bölümüne telefon numarasını yazacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi tarhanamızı sizlerle paylaşayım. Bu şekilde. İnanılmaz güzel oldu. Maşallah, berekallah. Bu şekilde tarhanamız çok güzel oldu gerçekten. Şöyle yiyenlere afiyet olsun. Buradan Muazzez teyzeye saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum. Ellerinden öpüyorum. Sayın takipçiler, bana abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımda haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.